Türkiye'nin en fit vücuduna sahip olurum. Gün dokuz. Yepyeni video hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü videoda pek fazla bir şeyler çekemedim. O yüzden yorumları okuyacağım. Bana Instagram'dan, YouTube'dan ve TikTok'tan yazdığınız yorumları okuyacağım. Arkadaşlar vücudum bu şekilde, kilomu bakıyorum. seksen yedi nokta dokuzda uyandı güne. Alkış. Vakum yapıyorum arkadaşlar. Sarkmayı önlemek için. Sarkma var ama ona bir şekilde çare bulacağız. Kal- yemek yapıyorum arkadaşlar. Yemek yedikten sonra antrenmana gideceğim bugün. Ee, yemekle başladım güne. Yaklaşık bin beş yüz, bin sekiz yüz, bin dokuz yüz kalori civarı bir şey alıyorum. Benim takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Hemen yorumlara geçelim. TikTok'ta gelen yorumları okuyorum. Abi seni her gördüğümde kıskanıyorum. A, a, dostum kıskanacak bir durum yok. Zor şartlar altında bu videoları çekiyorum. Hem çalışıyorum hem yoruluyorum hem yani videoları yetiştirmek için canım çıkıyor. İkinci yoruma geldim. Ee, ilk iki, üç, dört. Arkadaşlar böyle yorumlar atmayın, gözünü seveyim. Bir sıkıntı olmaz herhalde. Abi hiç kimse izlemiyor ama devam ediyorsun. Eyvallah, devam ediyorum çünkü kendimi ispatlamak istiyorum, disipline sağlamak için. Abi yüzünü görmek çok istiyorum. yüz bin abone de göreceksin.